Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şişe çevirmece oynayacağız. Size bir şey göstereyim mi? Bak bak. Bu şey var ya. Hadi bakayım. Hmm, bunu yapmak için şunlar gerekiyor. Şişe aldınız ya.
Gel.
Şu bak.
Gel abi. Sen ben İyi de ben.
Bakın. Şu alttan üçüncü katmanda olacak.
O da öyle.
bir, iki, üç diye sayın. Orada olacak. Bunun devam etmesini istiyorsanız otuz, otuz olalım. otuz abone olalım. Lütfen. Bakın şimdi. Size bir şey göstereceğim. Gözleriniz gidecek. Şurayı görüyorsunuz. Bak bak. Atıyorum. Hiç, önde hiç kimse de yok. Bak, tamam mı? Burada atıyorum. Ve at. Ayağa kalktım, atıyorum bak.
Alo merhabalar. Abi.
Durmadı. Neden duymadıysa artık. Ama normalde ben bunlarla çok proyum. Arkadaşlar ben artık atmaya çalışıyorum.
Vegan mı normal mi?
Normal atmaya çalışıyorum. Normal durdurmaya çalışıyorum. Ters duruyor. Yani yanlışlık yapsam bile ya böyle durur, ters durur, şak diye ya da böyle. Sence böyle nasıl gözüküyor? Oh my god.
Tabii ki. Tabii tabii olur.
Bu arada size çok güzel bir şey söyleyeceğim.
Sana yirmi beş lira.
Ee, şu an Ankara video gitti video var ya, ona lütfen bir sürü like atın.
Ne kadar Ödeme on lira yirmi beş lira.
Bu çok uzun süredir video çekmiyorum.
Ne oldu? Onları konuşuyor. Hı? Onları kızım istiyorum.
Bak şimdi.
Sadece içinde şey olacak abi.
Gene önümde hiç kimse yok, yemin ederim ki kendim atıyorum ayağa kalkıp.
Yok yok normal. Sıkıp
Bak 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 bak.
yanına sadece maydanoz istiyor.
Baktım. No.
Adamlar yapmış yapmış abi. Dedim ya oğlum on lira on lira. Ha? Dedim on lira. Şimdi yanında istedi ya. Kimse istemedi. Çok güzel.
Arkadaş, arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakın. Bak bak. Attım bakalım. Durmuyor. Arkadaşlar ben bunun üstünde bile böyle duruyorum.